Kıymetli izleyiciler, şu anda Urfa'da Peygamberler Şehri İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu yerde Mevlid-i Halil Camii'nin hemen dergah cami olarak bilinen caminin içerisinde ve onun haziresi sayılabilecek bir yerde İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaraya geldik. Mağaranın girişinde Dede Osman Avni Hazretlerinin 450 senelik bu camide şair olarak onun evratları, onun duaları, zikirleri okunuyor. Onun eserleri, Kur'an-ı Kerimleri ve ondan kalan hatıraları görüyoruz. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaraya gireceğiz inşallah. Orada annesi nasıl sakladı, nasıl yaşadı onları yerinde sizlere anlatacağım. Nemrud'un ülkesinde bir rüya gördü kahinler. Erkek çocuklardan biri çıkacak, senin saltanatına el koyacak diye. İran, Anadolu topraklarına kadar Nemrud'un ülkesiydi ve kadınlar çocuk doğurmaktan korktular. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın annesi gizlenerek bu mağaraya geldi. Yavrusunu burada doğurdu, dünyaya getirdi. İbrahim Aleyhisselam'ı gizli gizli burada gelip yokluyordu. İbrahim Aleyhisselam mağarada 15 ay kaldı. Bazı rivayetlerde de 3-4 yaşlarına kadar, hatta çabuk büyüdüğü söyleniyor. Bu mağarada Allahu Teala onu besliyordu. Bir başka rivayete, değişik rivayetlere göre de burada bir ceylan kendisini emzirdi ve her ay İbrahim Aleyhisselam hızlı bir şekilde büyüyerek bu mağarada hayatını devam ettirdi. Burada çok kıymetli bir kaynak suyu da şu anda kaynıyor. Urfa'nın, Balıklı Göl'ün efendim o tarafa doğru akıyor. Bu mağarada İbrahim Aleyhisselam Nemrut'a görünmemek üzere saklandı. Yıllarca burada büyüdü. Mağaradan çıktıktan sonra ise İbrahim Aleyhisselam Zühre yıldızını gördü ve o yıldızla kendi Rabbi arasında bir bağlantı, akıl yürütmeye başladı. Bu beni yaratan bu güç olabilir diye ve yıldız kayboldu. Ayı gördükten sonra da bu daha büyük, daha parlak, herhalde bu ay Rabbim olabilir diye düşündü. Ay da kaybolunca güneşi gördü. Batınca da bunların hiçbiri Allah olamaz, Rab olamaz, doğup batan şeyler bizi yaratmış olamaz diyerek bütün bunları yaratan Allah'ın varlığına inandı İbrahim Aleyhisselam. Allah her şeye kadirdir. Nemrud'un ülkesinde Nemrud'a tapıyorlardı, putlara tapıyorlardı. O kadar ki İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer Ve pek çok insan putçulukla geçiniyordu. Put panayırları vardı. Bu putları da ibadet ederek onlara yiyecek bırakırlar, onlardan medet beklerler, onlara ibadet ederler ve bütün putlarla beraber de Nemrut'u ilah edinmişlerdi. Böyle bir putperestliğin döngüsünde, kıskacında toplum puta tapan bir toplum olarak tevhid inancını bilmeyen ve putlara tapan bir inanış sürdürüyorlar. Hiçbir şey kendiliğinden meydana gelmez. Bu kuşlar, kurtlar, böcekler, bin bir türlü çiçekler Allah'ın kudretiyle olmalı. Bütün bunları yaratan, ölüden diri, diriden ölü çıkartan bir varlık benim Rabbim olmalıdır diyerek akıl ve mantık ve fıtratıyla birlikte Allah'a olan inancı pekişti ve kuvvetlendi. Allah'a olan tevhid inancını İbrahim Aleyhisselam özümsedi. Babasının yaptığı putlarla alay eder oldu. Babası İbrahim Aleyhisselam'ı pazara gönderirdi put satması için. O da hiç kimseye faydası olmayan, hiç kimseden zarar görmeyen, fayda vermeyen putları satın almak isteyen var mı diye pazarda bağırır ve putları almak isteyen bile vazgeçerdi. Bu putlar yiyemez, içemez, düşünemez, alan var mı diye sorduğunda eli boş geri dönerdi. Babası Azer İbrahim'in bu haline çok kızar, akşam kavga ederdi. Ey İbrahim, sen putlarımızla alay ediyorsun. Ben yapıyorum para kazanmak için, geçimimizi temin etmek için, sen bize zarar veriyorsun. O da ey baba, Allah'a varlığını, birliğini tasdik et. Tevhide iman et. Nedir bu put? Ne bize faydası var, ne insanlara ne kendisine. Nemrud'un kulağına henüz gitmemişti İbrahim Aleyhisselam'ın putlarla mücadelesi. Bir bayram günü İbrahim Aleyhisselam putlara tapınmaya giden kavimle birlikte babası onu da götürmek istedi. Ancak İbrahim Aleyhisselam o gün bir kendine göre mazeret beyan etti, uydurdu. Hastalandı. Hastalanıp yatağa düştü ve herkes bayram yerine gittikten sonra puthanenin anahtarlarını aldı ve içeri girerek bütün putlarla alay etmeye, onları yerlere yatırmaya başladı. Ve hem bir taraftan vuruyor, kırıyor, hem de bir taraftan hadi kendinizi koruyun bakalım diyordu. En son bir plan daha düşündü. En büyük putun başına baltayı koyarak bütün bu putları baltayla kırdı. Ve baltayı da asıp büyük putun eline verdi. Akşam bayram dönüşünde geldiklerinde puthanedeki bütün putların kırıldığını gören Harran ahalisi kim yapmış olabilir diye araştırmaya başladılar. Ve dediler ki İbrahim denilen bir genç var. Bu genç putlarımızla zaten alay ediyor. Pazarlarda put satarken bile putlara laf söylüyor, yetiştiriyor. Olsa olsa İbrahim kırmış olabilir dediler ve gelip İbrahim'i sorguya çektiler. Dediler ki ey İbrahim, sen mi kırdın bu putları? Hayır dedi. Ben kırmadım. Şu büyüğüne sorun. Belki o kırmış olabilir. Bakın bakın, balta da onun boynunda. Baktılar ki hakikaten balta büyük putun boynunda asılı duruyor. Önce düşündüler, putlar konuşmaz ki dediler. Bu kıramaz ki dediler. O halde siz gücü yetmeyen, kıramayan tevhide gelin, bırakın putlara tapmaya deyince bütün insanlar İbrahim Aleyhisselam'ın üzerine üşüştüler ve onu Nemrut'a şikayet ettiler. Babası da bir taraftan İbrahim'le mücadele ediyordu. Vazgeç bu sevdadan diye. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın gösterdiği o hikmetle, mevhibeyle putlara olan bütün düşmanlığını ve bütün putlara karşı mücadelesini sürdürmekte kararlıydı. Nemrut olayı tahkik etti ve araştırdı ve gerçekten İbrahim'in putları kırdığına kani oldular ve halkı topladı. Harran'da halkını toplayarak Urfa'da dedi ki ey Harran halkı, görüyorsunuz ki İbrahim denilen bu genç bizim putlarımızı kırmış. Bunun cezasını vermek bize yakışmaz mı? Haydi büyük bir ateş yakın. Çok büyük ateş olsun ki İbrahim'i orada cezasını verelim, yakalım diye. Bu gördüğümüz yeşil alan o zaman odunlarla, ateşlerle dolduruldu. O kadar alevli ateşler vardı ki gökte uçan kuşları bile yakıp düşürdüğünü, yandığını söylüyorlar tarihçiler. Urfa'nın, Harran'ın merkezinde, kalenin yapıldığı bu dağın eteğinde İbrahim Aleyhisselam için büyük bir ateş kuruldu. Onu yakmak için Nemrut bütün adamlarını, askerlerini seferber etti ve bu alan tamamen ateşle kaplandı. Alevler gökyüzünü yalıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz meydanda insanlar öbek öbek odun getirdiler, ateşe verdiler. O kadar büyük ateşler yakıldı ki, o kadar kızgın alevler sardı ki etrafı, gökte uçan kuşlar bile neredeyse ateşin o alevinden, ısısından yanıp yere düşüyorlardı. Bu meydan Tamamen bir ateşgah haline getirildi ve kızgın ateşler tutuşturuldu. Bütün arzuları, hedefleri, gayeleri o putlarını deviren, putlarla alay eden İbrahim'i ateşte yakmaktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.